Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ekonomi mesajı. Özgür Özel, Hatay seçimleri için ne dedi? İsrail'e hangi kısıtlamalar uygulandı? Irak'ın kuzeyinde hava operasyonu. Terör örgütü DAEŞ, Şampiyonlar Ligi'ni nasıl tehdit etti? Az sonra. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ramazan Bayramı dolayısıyla video mesaj yayınladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ramazan Bayramı dolayısıyla yayınladığı video mesajda, Gazze'de akan kan duruncaya ve Filistinli kardeşlerimiz bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan Özgür Filistin Devleti'ne kavuşuncaya kadar desteğimizi sürdüreceğiz dedi. Ekonomiye ilişkin de mesajlar veren Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle konuştu.
Ekonomi cephesinde hayat pahalılığı ve enflasyonla mücadele en hassas olduğumuz konudur. Tüm dünya ile birlikte millet olarak bizim de canımızı yakan bu meseleyi Allah'ın izniyle çözmekte kararlıyız. Uyguladığımız ekonomi programının olumlu etkilerini yılın ikinci yarısından itibaren daha net bir şekilde görebileceğiz. otuz bir Mart seçimlerinin suhuletle tamamlanmasıyla ortaya çıkan dört yıllık seçimsiz dönemi bu hedeflerimizi gerçekleştirmek için kullanacağız. Türkiye'nin ortak vatanımız, demokrasimizin ortak değerimiz olduğunun bilinciyle inşallah hep birlikte çok çalışacağız, üreteceğiz, emek vereceğiz.
Oluşturulması karar verildi.
Böyle bir günde siyaset yapmayı istemem ama Hatay'da tek bir oyun takipçisiyiz. Tam bir kanunsuzluk hali var. Tam kanunsuzluk dilekçemiz hazırlanıyor. Tam kanunsuzluk başvurusunu Yüksek Seçim Kurulu'na bizzat yapacağım. Geçersi aradaki farktan çok ölmüş seçmenin oy kullanması tam kanunsuzluktur. Aradaki farktan on beş kat fazla geçersiz oyların gerekçesinin yazılmamış olması tam kanunsuzluktur. Çok sayıda sandıkta görev yapmaması gereken rütbeli personelin ve polisin sandık başkanı olması tam kanunsuzluktur. Bütün bunlarla ilgili dosyamızı bayramı takip eden ilk günlerde bizzat ben bu başvuruyu yapacağım. Hatay seçimlerinin iptal olmak dışında bir ihtimal yoktur. Hatay seçimleri iptal olacaktır. Öngörülen tarihte yeniden yapılacak.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ramazan Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. C H P lideri Özgür Özel'e göndermede bulunan Bahçeli, cam tavanı kırdık diyenlerin Türk devletinin çatısını ve Türk milletinin varlığını dinamitlemesine asla fırsat verilmeyecektir ifadelerini kullandı. Van'daki seçim tartışmalarına da değinen Bahçeli, hukuken seçime girmesi baştan yanlış olan ve bölücü terör örgütü P K K'ya övgüler düzdüğü bilinen bir şahsa belediye başkanlığı mazbatasının verilmesi de baştan aşağı skandaldır ve yanlıştır. Sokakların hak arama yeri olmadığı, şiddet ve zor kullanarak olmayan bir hakkın alınamayacağı iyi bilinmelidir, dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak'ın kuzeyini teröristlere dar etmeye devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Metina bölgesinde tespit edilen dört P K K'lı teröristin hava harekatıyla etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Açıklamada terörle mücadelenin etkin ve kararlı şekilde süreceğini vurguladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medyadan yaptığı açıklamada Cumhuriyet Başsavcılıkları, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince Eskişehir, Gaziantep, Samsun ve Yalova'da DEAŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı olarak Bozdoğan yirmi iki operasyonları gerçekleştirildiğini açıkladı. Operasyonlarda örgüt içerisinde faaliyet yürüten on dört şüpheli yakalandı. Sosyal medyadan açıklama yapan Bakan Yerlikaya şunları söyledi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Tek bir hedefimiz var, o da son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar sizlerin duası ve desteği ile durmadan, duraksamadan mücadele etmek. Ticaret Bakanlığı'ndan İsrail'e ihracat kısıtlaması başlığıyla yayımlanan açıklamada, İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana altı ayı aşkın süredir Gazze şeridinde yürüttüğü ayrım gözetmeden masum Filistin halkına ve sivil yerleşim merkezlerine yönelik topyekün katliamda hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısının otuz üç binin, yaralı sayısının da yüz binlerin üzerinde olduğu, bunların büyük çoğunluğunun kadın ve çocuklardan oluştuğu belirtildi. Gazze şeridinin yerle bir olduğunu, büyük bir yıkıma uğradığı ifade edilen açıklamada, Gazze şeridinde hayata tutunmaya çalışan Filistin halkı, çağımızda benzeri görülmemiş biçimde açlıkla ve her türlü yoklukla mücadele etmekte, en temel gıda maddelerine, tıbbi yardım ve malzemeye ulaşmaları İsrail tarafından engellenmektedir. Açlıktan ölümler artmakta, salgın hastalıklar yayılmaktadır, denildi.
Terör örgütü DAEŞ, Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçlarına ev sahipliği yapacak dört stada yönelik terör saldırısı tehdidinde bulundu. Paylaşılan görselde, Şampiyonlar Ligi maçlarına ev sahipliği yapacak olan statların fotoğrafları yer alırken, görselde hepsini öldür ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Madrid hükümeti, İspanya'nın başkentinde oynanacak Real Madrid, Manchester City, Atletico Madrid, Borussia Dortmund için güvenlik prosedürlerini devreye soktu. Şiddetle Mücadele Komisyonu her iki maçı da yüksek riskli ilan etti ve müsabakalar sırasında üç binden fazla güvenlik görevlisi bulunmasına karar verdi. Söz konusu maçlara sekiz bine yakın Manchester City ve Borussia Dortmund taraftarının da gelmesinin beklendiği aktarıldı. Yeni Zelanda Dışişleri Bakanı Winston Peters, İsrail'in saldırılarının sürdüğü Gazze'deki felaketin durdurulması için dünyanın harekete geçmesi gerektiğini söyledi. Avrupa, küresel salgın, enflasyon ve savaşla karşı karşıya kaldığı beş zorlu yılın ardından seçime gitmeye hazırlanırken, aşırı sağcı partilerin Avrupa Parlamentosu'nda sandalye sayısını artırması bekleniyor. Almanya'da İsrail ürünlerine boykot çağrısı yapan sunucu Helen Fares'in görevine son verildiği bildirildi. Avrupa Birliği'nin Kopernikus uydu izleme sistemiyle yapılan ölçümlere göre, geçen ayın şimdiye kadar küresel olarak kaydedilen en sıcak Mart olduğu bildirildi. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin, İsrailli mevkidaşı Yoav Gallant ile Gazze'de Dünya Merkez Mutfağı'nın yedi çalışanının öldüğü saldırıyı ele aldı. Meksika Devlet Başkanı Andrés Manuel López Obrador, Ekvador polisinin Meksika'nın Quito Büyükelçiliğine yaptığı baskına ilişkin bu kararı alanların son derece düşüncesiz olduğu kanaatindeyim. Bu kararı verenler kötü içgüdülere sahip ifadesini kullandı. Nijerya Federal Mahkemesi, dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'nin yöneticilerden Tigran Gambaryan'ı kara para aklama suçundan hapishaneye gönderdi. Türkiye'nin tarihi ve doğal güzelliklerini gösteren kırk fotoğrafın yer aldığı Türkiye Yüzyılı sergisi Londra Yunus Emre Enstitüsü'nde açıldı. Hamas yetkililerinden Mahmut Merdavi, arabulucular tarafından sunulan teklifin açık ve net bir şekilde ateşkesi ve İsrail'in Gazze'den çekilmesi gerekliliğini yok saydığını belirtti. Avusturyalı aktivist Michael Pröbsting, İsrail'in Gazze'ye aralıksız sürdürdüğü saldırıların protesto edildiği gösterilerde yaptığı konuşma nedeniyle terörü övmek ve desteklemek suçlamasıyla hakim karşısına çıkacak.
Türk müteahhitlik sektörünün bu yılın ilk çeyreğinde yurt dışında üstlendiği proje tutarı dört virgül üç milyar dolar oldu. Bakan Şimşek, kira, ücret ve değer artışı kazancı kaynaklı gelir elde etmesine rağmen beyanname vermeyen mükelleflerin tespit edildiğini belirterek, vergi dairelerinden yazı gelmeden pişmanlıkla beyanname verildiğinde ceza kesilmiyor dedi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu yirmi üç şirkete lisans verdi ve on yedi şirketin lisansını sonlandırdı. Ticaret Bakanlığı, Filistin'e saldırılarına devam eden İsrail'e yönelik elli dört ürün grubunda ihracat kısıtlaması uygulanmasını kararlaştırdı. Küresel piyasalarda yarın A B D'de açıklanacak enflasyon verileri öncesi temkinli bir seyir izlenirken, bugün yurt içinde Ramazan Bayramı tatili öncesinde Borsa İstanbul'da yarım gün işlem gerçekleştirilecek. İstanbul Havalimanı'nı kullanarak Meksika, Panama, Kolombiya ve Venezuela'ya transit seyahat edecek on ülkenin vatandaşlarına elektronik havalimanı transit vizesi şartı getirildi. Sarıyer'de rüzgarlı ve güneşli havada İstanbul Boğazı'na olta atan amatör balıkçılar istavrit bolluğu yaşadı. Avro bölgesinde yatırımcı güven endeksi Nisan'da art arda artışını altıncı aya taşıyarak Şubat iki bin yirmi ikiden beri en yüksek seviyesine çıktı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefleri kapsamında yeni dönemdeki kamu ihale sözleşmelerinde yeşil çimento kullanımının teşvik edileceğini bildirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Kayaşehir metro hattını bir yılda beş milyon iki yüz bin yolcunun kullandığını ifade etti. Kanal Siyasalcılar yorumluyor. Biz haberleri verelim, siz yorumlarınızı yazın. Bir sonraki bültende yorumlarınızı yayınlayalım.